Arsa alımında dikkat edilmesi gereken hususlar. Belediyeden yazılı imar durumu belgesi al, sonradan sürpriz çıkmaz. Betonarme, prefabrik veya tiny house yapıp yapamayacağını, kaç kat, kaç metrekare, yapı tarzı gibi şartları netleştir. Arsanın yola cephesi var mı? Tapuda kadastral yol görünüyor mu? Su, elektrik, internet, kanalizasyon veya foseptik çözümleri mümkün mü? Tapu müstakil parsel mi, yoksa hisseli tapu mu? Tapuda ipotek, haciz, intifa hakkı veya şerh var mı mutlaka kontrol ettir. Arsanın bulunduğu bölgenin zemin etüdü çok önemlidir. Dere yatağı, taşkın bölgesi, heyelan hattı, deprem kırığı yakınlığı gibi riskleri araştır. Yakın çevrede santral, fabrika, ağır sanayi gibi yaşam kalitesini düşürecek unsurlar var mı? Ulaşım, market, sağlık, okul gibi temel ihtiyaçlara yakınlık. Bölgenin gelecekte imara açılması, kapatılması gibi değişiklikleri sor. Sit alanı, tarım alanı, orman alanı, kıyı koruma çizgisi gibi özel koruma statüleri olup olmadığını araştır. Zemin iyileştirme gerekiyor mu? Ruhsat ücretleri, proje çizim bedelleri, statik mimari elektrik proje, bağlantı ücretleri, su, elektrik, yol katkı payı. Bunları netleştirmeden arsa almayınız.